Herkese merhaba. Okyanusları aşan o devasa gemileri, o yüzen şehirleri gördüğünüzde hiç düşünür müsünüz? Bunu kim, nasıl yapıyor diye? İşte bugün bu devasa yapıların arkasındaki beyinlere, yani gemi inşaatı ve gemi makinaları mühendisliği dünyasına yakından bakacağız. O zaman en temel soruyla başlayalım. Denizlerin bu devlerini kim inşa eder? İşte bu sorunun cevabı hem sanatı hem de bilimi bir araya getiren çok özel bir mühendislik dalında saklı. Hadi o zaman konunun derinliklerine inelim. İlk olarak bu mesleğin tam olarak ne anlama geldiğini bir tanımlayalım. Kimdir bu denizlerin mimarları? Ne iş yaparlar? Tanım aslında çok net. Bu mühendisler aklınıza gelebilecek her türlü deniz aracının ve tabii ki onların kalbi olan makinelerin tasarlanmasından en verimli ve ekonomik şekilde üretilmesine kadar tüm süreci yöneten kişiler. Yani bir geminin ilk çiziminden denize inene kadarki her adımda onlar var. Peki, bu kadar kapsamlı ve zorlu bir alan acaba size göre mi? Şimdi gelin bu meslekte gerçekten başarılı olmak için gereken bazı temel kişisel özelliklere bir bakalım. Belki de bu özellikler sizde de vardır. Ne dersiniz? İşte önümüzde bir nevi kişisel kontrol listesi var. Sayılarla aranızın çok iyi olması lazım. Gözünüzle gördüğünüzü elinizle hassas bir şekilde uygulayabilmelisiniz. Ve tabii ki üç boyutlu düşünebilme, yani uzaysal algı yeteneği olmazsa olmaz. Bunların yanında bir işi baştan sona planlayıp hayata geçirme becerisi, fen ve matematiğe duyulan o bitmeyen merak ve tabii ki sürekli yeni şeyler öğrenmeye açık, yaratıcı bir zihin şart. Bu özellikler size tanıdık geldi mi? Eğer cevabınız evet ise harika. O zaman bir sonraki aşamaya, yani eğitim yolculuğuna geçebiliriz. Bu mesleğe adım atmak için izlemeniz gereken oldukça net ve yapılandırılmış bir yol var. Süreç aslında oldukça tanıdık ve dört temel adımdan oluşuyor. Önce liseden mezun oluyorsunuz, ardından YKS'de gerekli başarıyı gösteriyorsunuz, sonrasında 4 yıllık bir üniversite programını tamamlayıp lisans diplomanızı elinize alıyorsunuz. İşte mühendisliğe giden yol bu kadar net. Peki o 4 yıl boyunca sizi neler bekliyor? Üniversitede gemi geometrisi, teknik resim ve gemi makinaları gibi bu mesleğin adeta alfabesi olan temel dersler alacaksınız. Yani teorik olarak sağlam bir temel atacaksınız. Eğitimi tamamladık. Peki ya gerçek hayat? Şimdi işin en heyecanlı kısımlarından birine geldik. Çalışma ortamı. Çünkü bu meslekte tek bir ofise veya tek bir sahaya bağlı kalmıyorsunuz. İki farklı dünyanız oluyor. Düşünsenize, bir gün ofisinizde bilgisayar başında en ince mühendislik hesaplamalarını yapıyor, planlar çiziyorsunuz, ertesi gün ise o planların gerçeğe dönüştüğü tersanede baretiniz başınızda inşaatı denetliyorsunuz. Hatta bazen kendinizi okyanusun ortasında seyir halindeki bir geminin makina dairesini kontrol ederken bile bulabilirsiniz. İşte bu meslek bu kadar dinamik.
Tabii bütün bunları yaparken eliniz boş değil, alet çantanız epey dolu olacak. Modern çizim yazılımlarından hassas ölçüm cihazlarına, uluslararası denizcilik kurallarını içeren kalın kitaplardan, geminin tüm detaylarını barındıran proje planlarına kadar her şey elinizin altında olacak. Mezun oldunuz. Tebrikler. Peki ya sonra? Ufukta ne gibi kariyer fırsatları var? Şimdi gelin bu diplomanın size açtığı kapılara bir göz atalım. İş bulabileceğiniz alanlar gerçekten çok çeşitli. İsterseniz Ulaştırma Bakanlığı gibi kamu kurumlarında görev alabilirsiniz ya da özel sektörde, tersanelerde, büyük denizcilik şirketlerinde çalışabilirsiniz. Hatta gemilerin uluslararası standartlara uygunluğunu denetleyen Lloyd gibi kuruluşlarda veya tamamen tasarıma odaklanmış mühendislik ofislerinde de kendinize harika bir kariyer inşa edebilirsiniz. Ama durun, hepsi bu kadar değil. Bu diplomanın ne kadar esnek olduğuna şaşırabilirsiniz. Eğer isterseniz gerekli formasyon eğitimini alarak bu alanda öğretmen olabilir veya ek eğitimlerle günümüzün en önemli mesleklerinden biri olan iş güvenliği uzmanlığı da yapabilirsiniz. Peki ya iş bulma imkanı? Sektörde yer var mı? Bu konuda endişeniz olmasın. Kaynak metinde de altı çizildiği gibi Türkiye'nin denizcilik sektöründeki yapısı bu alanda iyi yetişmiş, nitelikli mühendislere her zaman ciddi bir ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Yani talep yüksek. Kariyer yolunuzu da aslında büyük ölçüde siz şekillendiriyorsunuz. Mezun olup sektöre atıldıktan sonra tecrübe kazandıkça liderlik ve yönetim pozisyonlarına yükselebilirsiniz. Ya da belki de siz akademiye ilgi duyarsınız, o zaman da yüksek lisans ve doktora yaparak akademik kariyer basamaklarını tırmanabilir, bir profesör olabilirsiniz. Seçim tamamen sizin. Evet, bu kapsamlı mesleğe dair yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi o büyük soruyu sormanın tam zamanı. Ufukta süzülen gemilerin ardındaki yaratıcı güç olmaya, yani denizlerin geleceğini tasarlamaya hazır mısınız?